Tabii şimdi transfer dönemi de var. Şimdi bazı durumlar da var tabii Galatasaray'da. Merak ediyorum orada yorumunu. Şimdi Nelson'un durumu, Muslera'nın durumu, Mertens devam edecek mi etmeyecek mi? Belki bu sezonda tabii ki başarılı ama biraz geleceği planlamak açısından da önünde bir yol var Galatasaray'ın. Burada neler olabilir? Yani burada ara transfer döneminde daha net adımlar görür müyüz yoksa daha çok yazın mı görürüz sizce?
Daha net iki adım görüleceğini düşünüyorum. Hani bir,
Bek konusu da.
hatta 2+1 diyeyim ben ona. Bir santfor, bir stoper ve bir sağ bek transferi konusunda. Yani ben yakında da açıklanacağını düşünüyorum yakın dönemde. Bu iki öncelikle stoper ve santfor arkası diyelim. Ama ya çünkü hocanın kafasında bir Bayer Leverkusen aşkı var. Yani Xabi Alonso'nun 3-4-2-1'i ve ben bunun Galatasaray zaten oyuncu seçerken Şalay transferinde dedim tamam net 3-4-2-1 hoca oynatmak istiyor. Onu anlıyorsun hemen. Burada da hani ilgilenilen isimlere bakıyorsun. Dybala, Mikautadze gibi isimler.
Şimdi sanki İbre biraz daha Dybala'ya dönmüş gibi oldu. Değişiyor orada. Ücret konusunda gazeteye farklı farklı haberler de çıkıyor.
Ben hocanın Mikautadze'de ısrarlı olduğunu sadece düşünüyorum. Bilgi içermiyor bu yorum sadece bu. Nedeni şu. Yarın öbür gün Osimhen kuvvetle muhtemel gidecek. Icardi'nin nasıl döneceği şu an muallakta. Yani şimdi 30-31 kaç yaşında Icardi bilmiyorum ama hani belli bir yaştan sonra çapraz bağ sakatlığı çok kolay atlatılabilir bir şey değil.
Hı hı.
Tekrar Allah korusun tabii ki ama nüksetmesi gündeme gelebilir gibi gibi faktörler varken şimdi Mikautadze denilen oyuncu sadece bir santfor arkası diyebileceğimiz bir oyuncu değil. Yarın yani santfora koy, çok net santfor performansı verebilecek kadar yetenekli bir oyuncu ve şu ana kadar Galatasaray taraftarının alışık olmadığı bir tipte bir adam. Yani çok büyük zevk verir bu buraya gelirse. Herkes izlemekten çok büyük zevk alır. Oyuncu tipolojisine baktığımız zaman hep 3-4-2-1'in oyuncuları seçiliyor. İşte Skriniar da merkez stoper. Yani gündemde olan isimler açısından konuşuyorum. O da merkez stoper. Sağına Davinson dur herhalde.
Orada görüşmeler devam ediyor.
Sağa Davinson Sanchez, işte sola Abdülkerim, işte Jakobs'u, sağda Barış Alper Yılmaz. Bir denge takımı oluşturmaya çalışıyor. Yani bir sol bekle oynayayım ama sağ tarafta da Barış gibi gidebilen bir oyuncu. Torreira ile Sara'yı da merkezde tutayım. Önde de birazcık evet Yunus Mikautadze ikilisi Muazzam gözüküyor. Çünkü Yunus adam kovalar mı? Kovalar. Mikautadze kovalar mı? Özellikle ön alan baskısını yapmayı bilen bir tiptir. Bu önemli Galatasaray için. Mesela bazı oyuncu vardır, çok yeteneklidir ama ya hadi baskıya gidiyoruz, ben ona karışmam diyen oyuncu tipi de vardır. Dolayısıyla hocanın istediği, belki yani şu örneği veriyoruz ya, işte hep hücum düşünen hocalar, Mustafa Denizli'si, işte Ersun Yanal'ı vesaire, bu teknik adamları ayrıştıran bir diğer özellik de topu kazanma süresidir.
Tabii.
Yani tabii çok düşük bir seviyelerde, düşük zamanlarda hemen topu 3 saniye içinde, 4 saniye içinde kazanmayı hayal eden teknik adamlar bunlar.
Kaybettiğinde ne kadar zamanda kazanıyorsun?
Yani bazen ben de haksızlık yapıyorum. Okan Hoca çok hücumcudur. Hayır, bir taraftan da harika savunmacıdır. Çünkü topu vermiyor ki rakibe her maçta. Dolayısıyla
Zaten savunma geride kurduğunda Galatasaray problemler yaşamaya başlıyor.
%100. Yani bu sene mesela ben Galatasaray savunması hep şu yönden eleştiriliyor. Takım işte geçiş yiyor. Geçiş yiyor ama geçen sene senin stoperlerinin kaleye olan uzaklığı 60 metre, 55 metreyken bu sene 35-40'lara düşürdün. Yani burada o dengeyi sağlayamadı. Zaten hoca o yüzden de 3 sağlam stoperle oynamak istiyor bence. İyi bir şekilde genişleyecek stoperler. Sonrasında ben tekrar topu rahatlıkla kazanabilirim. Tutarlılık çok iyi Okan Hoca'da. Mesela bazen bazı takımlar bir oyuncu alıyor, transfer ediyor. Ya niye alıyorsun bunu? Zaten senin sol ön oyuncun var. Senin sol bekin yokken sen gittin sol ön oyuncusu aldın tekrar üstüne diyebiliyorsun. Ama Galatasaray'da Okan Hoca işte 3 transfer, sağ bekim yok, stoperim yok, santrfor arkası var da yok gibi bunları güzelce dizayn ediyor.
Osimhen geldiğinde biraz şaşırmıştık. Yani Osimhen ilk birlikteydik son dakikayı verdiğimizde.
Çok. Burada canlı birlikteydik. Ben hala transfer açıklandı. Ben hala şey diyorum.
Ben de yayındaydım, beraber
Birlikteydik
Beraber miydik?
seyrettik.
ve şöyle Osimhen geliyor
Başka Osimhen var mı diye bakıyorum ben.
Ya ben o gün çok net hatırlıyorum. Yani Ezgi siz söylediniz.
ve şöyle
Transfer oldu diyor. Yani tabii ki olabilir falan diyorum hala.
<laughs>
şok içindeydik yani gerçekten.
Tabii.
Yani Osimhen Galatasaray'da tam gözüm de görmemişti uzağa. <laughs> Anlamakta da zorlandım.
Ben dedim acaba kardeşi amcaoğlu falan var mı bir yerde?
Acaba Osimhen mi?
O Osimhen mi geliyor diye.
Jude Bellingham.
<laughs>
Galatasaray'ın yeni 10 numarası İtalya'dan. Dries Mertens'in sezon sonunda futbolu bırakacak olması ve bu bölgedeki rotasyonunu genişletmek isteyen Aslan, 10 numara pozisyonuna takviye yapmak istiyor. Cimbom, Roma'nın yıldızını transfer listesine aldı. Sarı Kırmızılılar, devre arasında somut adımlar atmak istiyor. Sezon sonunda Dries Mertens'in futbolu bırakacak olması ve bu bölgedeki havuzu genişletmek için harekete geçti. Galatasaray'ın teknik patronu Okan Buruk'un raporu doğrultusunda harekete geçen Sarı Kırmızılılar, devre arası transfer döneminde bu bölgeyi güçlendirmek için önemli bir isimle ilgileniyor. Hedefte, İtalya Serie A ekiplerinden Roma'nın yıldızı Lorenzo Pellegrini var. 29 yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusu, Roma formasıyla sergilediği performansla Avrupa'nın dikkat çeken oyuncularından biri olarak öne çıkıyor.
Kreatif oyun tarzı, saha görüşü ve liderlik özellikleriyle tanınan Pellegrini, Sarı Kırmızılıların orta saha kalitesini bir üst seviyeye taşımak için ideal bir aday olarak görülüyor. Roma'nın kaptanlarından biri olan Pellegrini, kulüp için oldukça önemli bir oyuncu. Bu nedenle Galatasaray'ın ciddi bir bonservis bedeli ve cazip bir teklif sunması gerekecek. Cimbom, Avrupa'daki hedefleri ve şampiyonluk yarışında elini güçlendirmek için transfer çalışmalarına hız verirken, 28 yaşındaki oyuncu ile de temas kurulacak. 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan İtalyan oyuncu, yıllık 5 milyon euro civarında kazanıyor. Roma tarafı, satışa sıcak baksa da oyuncu cephesinin ikna edilmesi gerekiyor. Lorenzo Pellegrini bu sezon çıktığı 19 maçta 1 gol 2 asist ile oynamıştır. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da Milan Skriniar transferinde sona doğru. Ocak ayında kadrosuna takviyeler yapması beklenen Sarı Kırmızılılarda flash gelişmeler yaşanıyor. Milan Skriniar'ı kadrosuna katmak için gün sayan Sarı Kırmızılılar Slovak stoperi ikna etti. Yıldız oyuncunun transferinde Lucas Torreira ve Mauro Icardi büyük rol oynadı. Cimbom'un kadrosuna katmak için yoğun mesai harcadığı Milan Skriniar'da sıcak gelişme yaşanıyor. Paris Saint-Germain ile görüşmelerde anlaşmaya varan Sarı Kırmızılı yönetim, oyuncuyu ikna etmek için harekete geçti. 29 yaşındaki yıldız stoper için Lucas Torreira ve Mauro Icardi de devreye girdi. Haberde, Lucas Torreira ve Mauro Icardi, Milan Skriniar'ı Galatasaray'a transfer olması için ikna etti. Sezon sonuna kadar Sarı Kırmızılılarda olacak Slovak stoperin maaşının tamamını Galatasaray ödeyecek. Cimbom'a 6 aylık kiralanacak yıldız oyuncuya Paris Saint-Germain'in teknik direktörü Luis Enrique'den de izin çıktığı belirtildi. Milan Skriniar bu sezon Paris'te 5 resmi maçta oynadı, 381 dakika sahada kaldı. Slovak yıldız Milan Skriniar, kariyerinde sık sık üçlü savunmada oynadı. Teknik direktör Okan Buruk'un bu sezon sıklıkla başvurduğu üçlü savunmaya uygun olması da transferde önemli rol oynadı. Piyasa değeri 15 milyon euro olan Slovak yıldızın Paris Saint-Germain ile olan sözleşmesi 2028 yılında bitecek. Galatasaray aradığı sağ beki buldu. Sarı Kırmızılılarda sağ bek transferi için çarpıcı bir gelişme yaşandı. Cimbom İngiltere Premier Lig'de forma giyen Nijeryalı oyuncunun transferinde mutlu sona çok yaklaştı. Galatasaray'da transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala transfer çalışmaları hız kazandı. Sezonun ilk yarısında sağ bek bölgesinde büyük sıkıntılar yaşayan Aslan'da, öncelik bu pozisyona verilmiş durumda. Sezon başında büyük bir bonservis bedeliyle Kopenhag'dan transfer edilen Elias Jelert'in bekleneni verememesinin ardından zaman zaman bu pozisyonda Kaan Ayhan ve Barış Alper Yılmaz da oynadı. UEFA Avrupa Ligi'nde final hedefleyen Sarı Kırmızılılar, sağ bek transferi için aradığı ismi buldu. Yer alan habere göre, Galatasaray, Premier Lig ekiplerinden Nottingham Forest'te forma giyen Ola Aina ile anlaşmaya çok yakın. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Nijeryalı Yıldız Aina, kulübü ile anlaşma sağlayamadığı haberin ayrıntılarında yer aldı.
Ola Aina'nın son dönemde Manchester City'nin transfer gündeminde olduğu yönünde birçok haber yazılmıştı. İngiliz devi City, 34 yaşındaki Walker'ın yerine Nijeryalı sağ beki kadrosuna katmak istediği iddia edilmişti. Ola Aina, bu sezon Nottingham Forest formasını 19 resmi maçta toplam 1646 dakika süre aldı. Bu süre zarfında 2 gol katkısı sağladı. Toplamda 325 maça çıkan Nijeryalı oyuncu 10 gole katkı verirken 15'te asist yaptı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan başarılı sağ bekin güncel piyasa değeri 14 milyon euro olarak biliniyor. Galatasaray'a Victor Osimhen'den kötü haber. Cimbom'da Victor Osimhen için yeni bir transfer gelişmesi yaşandı. Sarı Kırmızılıların kadrosuna katmak istediği yıldız oyuncuya bir dünya devi talip oldu. Bonservisi alınmak istenen Nijeryalı yıldız oyuncu için birçok dev takımında devrede olduğu biliniyor. Yer alan haberde, İspanyol devi Barcelona, Victor Osimhen'i kadrosuna katmak istiyor. Katalan ekibinin, Robert Lewandowski'nin ayrılmasının ardından 26 yaşındaki golcü oyuncuyu en uçta görevlendirmek istediği öğrenildi. Öte yandan, Barcelona'nın bu transferi yaz döneminde yapmayı planladığı haberde yer aldı. Yaz transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala sarı kırmızılılara katılan Victor Osimhen, başarılı oyununu istatistiklere de yansıtmayı başardı. Sarı kırmızılı forma ile şu ana kadar 15 resmi maçta oynadı. Victor Osimhen, bu mücadelelerde toplamda 1090 dakika yeşil sahada kaldı. Oyunda kaldığı sürede, 12 gol ve 5 asist üreterek takımına ciddi bir katkı vermeyi başaran santrfor Yıldız güncel piyasa değeri 75 milyon euro olarak gösteriliyor.